Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bir soruda birçok şey sloganıyla başlattığımız soru çözümlerimize Dinler Tarihinin üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Hemen ekrana yansıtayım. Videoyu durdurup soruları öncelikle kendiniz çözmeye çalışınız. Sonra birlikte çözmeye başlayalım. Hristiyanlığın farklı mezheplerini benimseyen David, Thomas ve Oscar kendi görüşlerini açıklamışlar. David demiş ki Papa tartışmasız yanılmaz bir otoritedir görüşünü ortaya koymuşsa, Papa'yı tartışmasız yanılmaz bir otorite olarak görüyorsa David, David Katoliktir arkadaşlar. Şimdi Thomas'a baktığımızda kiliselerde yanılmaz otorite yoktur. Bu lafı aslında Papa'nın otoritesinedir. Konsillerin sadece yedisi kabul edilir düşüncesinde ise arkadaşlar bu da Thomas'ın Ortodoks olduğunu gösteriyor. Oscar, dinde tek kaynak kutsal kitaptır ve kiliselerde ikon bulundurmaya gerek yoktur düşüncesinde ise bu da Oscar'ın arkadaşlar Protestan olduğunu gösteriyor. Şimdi konsillerden bahsettik. Arkadaşlar burada konsillerin üzerinde duralım. Hristiyan teolojisinde, Hristiyan tarihinde çok önemli yer tutan yirmi bir tane konsil vardır. yirmi birin yirmi birinde Katolikler kabul eder. yirmi birin yedisini sadece Ortodokslar kabul ediyor. Şimdi burada önemli teolojik problemler tartışılmıştır ve karara bağlanmıştır. Örneğin İsa'nın mahiyeti, İsa'nın e, baba, evlat, kutsal ruh oluşunu izah etmeye çalışmaları, e, biraz sonra işte burada Oscar'ın ikon dediği şeyler tartışılmıştır. Burada mesela ikonlardan da bahsedelim. İkon, e, Hristiyanlıkta kutsal kabul edilen kişilerin ve şeylerin, figürlerin, heykellerinin, resimlerinin mabetlerde, kiliselerde bulundurulup bulundurulmaması tartışılmıştır. Ve Katolik Kilisesi kesinlikle buna karşı çıkar. Yani kiliselerde, mabetlerde ikon bulundurulması kesinlikle caiz değildir görüşündedir. Tam tersine Ortodokslar bunun bir sembol olduğunu, bunda bir dini bir sakınca olmadığını ve bunların önünde saygı, saygıyla eğilebileceğimizi, secde edilebileceğini, saygı duyabileceğimizi söylerler Ortodokslar. Protestanlar ise böyle bir şeye gerek olmadığını söylerler arkadaşlar. Şimdi bu kadar bilgi verdikten sonra soruları çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz demiş ki David'in mezhebine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi David'in biz Katolik olduğunu söylemiştik değil mi? Şimdi Katolikse bakalım görüşlerine. Katoliklik arkadaşlar kendisini Hristiyanlığın tek temsilcisi olarak sayar ve Hristiyan dünyasının en çok mensubu olan bir mezheptir. Hristiyan dünyasının en büyük mezhebidir. Merkezi arkadaşlar Roma'dır ve hiyerarşik düzen vardır. Kilisede bir hiyerarşi düzen vardır. E, Protestanlarda mesela yoktur. E, ve hiyerarşinin en başında arkadaşlar Papa vardır. Dolayısıyla katı tutumludur, kendisini merkeze alır ve bu şekilde görüşler beyan eder. Şimdi kendisini yani kiliseyi merkeze alan, kurtuluş için sadece kiliseyi şart koşan bir anlayış ne der? Vaftiz olmadan ölen cehennemliktir görüşünü söyler. İncil'i ancak kilise yorumlar der. Sakramentlerin yedisini kabul eder. Sakramentler Hristiyanlıkta önemli ritüellerdir. Yedi tanedir. Ve bunu e, Katolik ve Ortodokslar ikisi de sakramentlerin yedisini kabul eder arkadaşlar. Sakramentlere bakalım, hatırlayalım neymiş bu sakramentler. Vaftiz, Evharistiya, bu bir diğer ismiyle ek, ekmek şarap ayinidir arkadaşlar. Vaftiz, Evharistiya. Ee, Hazreti İsa'nın e, havarileriyle yediği son yemeği temsil eder Evharistiya, vaftiz. E, konfirmasyon, imanı güçlendirme, her yıl kişinin gelip kilise huzurunda imanını güçlendirmesi, günahını söyleyip tövbe etmesi, yani imanı tekrardan güçlendirmek için yapılan bir ritüeldir, ayindir. Hasta yağlama, ölmek üzere olan kişiye yapılan bir törendir. Tövbe, günah itirafı yine önemli bir sakramenttir. Evlilik de önemli bir sakramenttir arkadaşlar Hristiyanlıkta. Hatta Katolikler de kilisenin dışında kıyılan nikah geçersizdir. Hatta e, o kadar önemlidir ki kilisede kıyılan nikah, evlenen kişi bir daha boşanamaz. Boşanmak ya, e, kesinlikle yasaktır. Rahip takdisine baktığımız zaman bu da kilise hiyerarşisinde adeta atama törenidir. Yani bir e, rahibin bir üst mertebeye atanması veya yeni, yeni görevlendirmelerin yapıldığı e, ritüeldir, ayindir, törendir. Yedi tane sakramentimiz var ve yedinin yedisi de arkadaşlar hem e, Katolikler hem de Ortodokslar kabul eder bunu. Peki Protestanlar? Protestanlar sadece ikisini kabul eder. Yani vaftiz ve Evharistiya'yı kabul eder. Devam edelim. Bu da doğru. Ruhban sınıfı evlenemez. Doğru. Katoliklerde ruhban sınıfı kesinlikle evlenemez. İsa tek tabiatlıdır. Bu yanlış arkadaşlar. Tam aksine İsa'nın ilahi ve beşeri yönü vardır.
Katolikler bunu kabul ederler. Zaten e, birçok Hristiyan mezhebi de buna itiraz etmez. Teslis inancını kabul eder sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Bir diğer soruya baktığımızda diğer soruda diyor ki Thomas'ın mezhebine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Thomas'ın mezhebi neydi? Thomas arkadaşlar Ortodokstu değil mi? Peki bakalım. Arkadaşlar Ortodoksluk hemen şuradan bahsetmiştik. Merkezi İstanbul'dur. Ondan da bahsedelim. İstanbul'dur. Ee, ve kilise hiyerarşisinin en zirvesinde kim vardır? Patrik ya da baş piskopos vardır. Şimdi bunlar arkadaşlar özellikle Katoliklere tepkisel olarak ortaya çıkmış bir mezheptir. Görüşlerine baktığımızda ikonların önünde secde edilebilir. Evet, Katolikler tam aksine düşünürler. Çocuklar vaftiz edilmelidir. Doğru. Zaten Katolikler de böyle düşünür. Çocuklar herkes vaftiz edilmeli. Katoliklerde ergenlik çağına gelen kişinin mutlaka vaftiz edilmesi gerekiyor. Şimdi papazlar ve keşişler evlenebilir. Arkadaşlar Katoliklere göre Ortodokslarda papazlar evlenebilir ama keşişler, patrik ve başpiskoposlar kesinlikle evlenemez. Dolayısıyla bu yanlış. Boşanma bazı şartlarla mümkündür. Evet, Katoliklerde mümkün değilken Ortodokslarda bu mümkündür. Doğru. Papa üstün değildir. Papa nasıl üstün değildir? Papa e, Patrik ve Başpiskopos'tan kesinlikle üstün değildir. Kendilerini böyle bir noktaya konumlandırırlar. Daha sonraki zamanlarda Ortodokslar gelecek, artık ne patriğin, ne başpiskoposun, ne papanın hiç kimseden üstün olmadığını, bütün insanların Tanrı önünde eşit olduğunu söyleyecekler. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Devam edelim. Oscar'a geldik. Bakalım Oscar ne diyor? Oscar neydi? Oscar Protestandı değil mi? Protestan. Protestan Almanya'da arkadaşlar Martin Luther öncülüğünde kurulmuş bir pro mezheptir. Daha eşitlikçidir. Herkesin kilise, herkesin Tanrı önünde eşit olduğunu, herkesin rahip olabileceğini, yani kilise hiyerarşisinde yer alabileceğini, hatta bunun seçimle olacağını ve herkes İncil'i anlayabileceğini ve dolayısıyla İncil'in tercüme, tercüme faaliyetlerini başlatan daha kapsayıcı, daha ılıman bir yaklaşımı olan bir mezheptir. Martin Luther öncülüğünde kurulmuştur. Almanya'da ortaya çıkmıştır sevgili arkadaşlar. Almanya Menşeli. Gelelim bakalım. Oscar'ın mezhebi Protestanlık. Mezhebine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sakramentlerden ikisi kabul edilir. Doğru. Arkadaşlar, yani Oscar'ı vaftiz ve Evharistiya'yı kabul eder. Teslis inancı vardır. Doğru. Hem Katoliklerde hem Protestanlarda teslis inancı vardır. Papa imparatordan üstün değildir. Doğru. Dönemin şartlarında Martin Luther kendi davasını savunurken dönemin iktidarlarından güç almıştır ve adeta e, dayandığı noktayı e, o zamanın zirve otoritesi kiliseye eş tutmuştur. Ve bu söylem daha sonra bütün insanların Tanrı katında eşit olduğunu söylemiştir. Laikler papazlık yapamazlar. Laikler kimler? Laikler arkadaşlar kilise hiyerarşisinde yer almayan halk, avamdır. Ee, şimdi biraz önce bahsettiğimiz protestan bir anlayışa bu uygun bir şık mıdır? Değil. Herkes papazlık yapabilir. Yani herkes kilise hiyerarşisinde yer alabilir arkadaşlar. Günahları ancak Tanrı bağışlar. Doğru. Yani böyle düşünen bir mezhep ancak bunu söyleyebilir. Günahları ancak Tanrı bağışlar. Kimsenin tek elinde değildir. Protestanlık sadece Katolikliğe karşı değil, Katolik ve Ortodoks anlayışın ikisine de karşı çıkmıştır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bakalım neler var neler. Şimdi geldik buraya. Demiş ki aşağıdaki kilise ve tarikatlerden hangisi David'in mezhebine bağlıdır? David'in mezhebi neydi arkadaşlar? Konuşmuştuk. Katolik. Şimdi David Katolik. Şimdi arkadaşlar Cizvitler, Metodistler, Baptistler, Evangelistler, Presbiteryenler. Bunlardan hangisi Katolik kilisesine bağlı, onu bulacağız. Şimdi baktığımız zaman Presbiteryenler arkadaşlar Protestan bir mezheptir. Presbiteryenler yani Protestandırlar. Piskoposluğu reddeden, piskoposluk nerede vardı? Katoliklerde mi, Ortodokslarda mı vardı? Ortodokslarda olan bir makamdı. Ve kilisenin ihtiyar meclisi tarafından yönetilmesi taraftarı olan, hatta kiliseyi ihtiyar meclisiyle yöneten Protestan bir mezheptir Presbiteryenler. Şimdi o zaman bunu eliyoruz.
Geldik bir diğerine, evangelistler. Arkadaşlar evangelistler de protestanlıkla aynı mezheptir. Hatta protestanlığın aynı eş anlamlı bir e, uzun yıllar eş anlamlı olarak kabul etmişlerdir. Protestanlığın genel görüşleri neyse evangelistlere de bunu atabiliriz, yükleyebiliriz. Temel, e, bunların temel motivasyonu kiliseleri yeniden canlandırma üzerine kurulmuştur ve bireysel dindarlığa vurgu yapılmıştır. Ki protestanlığın temel karakteri de yine buydu. Yine pro, şey, evangelistlerin bir diğer özelliği arkadaşlar, evangelistlerin bir diğer özelliği İsa'nın yeniden gelişini beklerler ve buna göre misyonerlik faaliyetleri yürütürler. İsa'nın İsa'nın yeniden gelişi kavramı arkadaşlar parosia olarak da isimlendirilir. Bu kavram belli olmaz. Belki şöyle söylenir, sorulabilir. Parosia kavramı. Dolayısıyla evangelistler de Protestan bir mezheptir ve Protestanlığın genel görüşü evangelistlerde de vardır. Şimdi Metodistler var. Metodistler hakkında ne söylüyoruz? Arkadaşlar John Wesley tarafından İngiltere'de Oxford Üniversitesi'nde Kutsallar Kulübü adında kurulmuş yine Protestan bir mezheptir. Ee, ibadetlere, ibadet prensiplerine, ibadet zamanlarına çok bağlı ve titiz oldukları için Metodist ismini almıştır bunlar. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Bunlar da olamaz. Şimdi bir diğeri karşımıza kim geliyor? Ee, Baptistlere baktığımız zaman Baptistler yine John Smith, Smith tarafından İngiltere'den ortaya konulmuş Protestan bir mezheptir. Ve, ve bu mezhep kısa süre içinde Amerika'ya gitmiştir ve William e, Scriven tarafından Amerika'dan kurulmuştur. En ayırt edici özellikleri ne Baptistlerin arkadaşlar? En ayırt özellik, ayırt edici özellikleri vaftizin yapılışında farklı bir yaklaşım sergileyip vaftizin tamamen suya daldırma ile yapılması gerektiğini söyler. John Smith bu görüşü ilk defa ortaya atmıştır ve kesinlikle müminlerin, inananların tekrardan bu şekilde vaftiz olmasını söyler. Baptistler de bu şekilde düşünür. Şimdi geldik Cizvitlere. Arkadaşlar Cizvitler Katoliktir. Katolik Kilisesi'nin en önemli cemaatidir, tarikatıdır. Buradaki e, kilisenin hiyerarşisinde bulunan e, rahipler keşiş hayatı sürerler. Keşiş hayatı sürerler. Yani fakir, zühd bir hayat yaşarlar ve Hristiyanlığı yaymak için çok aktif bir şekilde ne yaparlar? E, tebliğ faaliyetleri yürütürler arkadaşlar. Bu anlamda Cizvitler Katolik mezhebinin en önemli en önemli e, cemaati ve tarikatıdır. Dolayısıyla cevabımız Adana. Evet. Devam edelim. Oscar kendi mezhebine bağlı kilise ve dini akımları listelemek isterse aşağıdakilerden hangisi listede yer almaz? Oscar kimdi? Oscar Protestandı değil mi? Evet. Şimdi bakalım. A. Metodistler, B. Monofizitler. Şimdi biraz önce biz Metodistlerin Protestan olduğunu söylemiş miydik? Söylemiştik. B. Monofizitler. Bundan hiç bahsetmedik. İlk defa karşılaşıyoruz. Monofizitler. Acaba neymiş? Monofizitler arkadaşlar, Hazreti İsa'da ilahi ve beşeri iki tabiatı tek tabiat olarak düşünen, Hazreti İsa'nın tek tabiatlı olduğunu düşünen monofizitler, özgün, özgün ve bağımsız kiliselerdir. Monofizit kiliseler. Normalde Katoliklerde geçmişti. Hazreti İsa'nın ilahi ve beşeri tabiatının olduğunu söylenmiştir. Monofizitler burada bu iki tabiatı tek tabiat olarak algılamışlardır. Bu tabiatın tek tabiatlı olduğunu düşünmüşlerdir. Arkadaşlar Süryani, Ermeni, Habeş, Kıpti kiliseleri monofizit kiliselerdir. En ayırt edici özellikleri bunlardır. Dolayısıyla bunlar Protestanlık mezhebinin üyesi değillerdir. Anglikanis, Anglikanistler, Evangelistlerden bahsettik arkadaşlar. Şimdi evangelistlerden bahsettikten sonra Anglikanistlere bakalım. Burada bunlar da Protestan mezheptir. Bunu da kesinlikle eliyoruz. İngiltere Kralı sekizinci Henry tarafından kurulmuştur. Protestan bir mezheptir ve İngiltere'nin resmi mezhebidir arkadaşlar. Şimdi Protestan olan bir mezhep İngiltere'nin kralı üçüncü Henry tarafından kurulması yönüyle resmi bir mezhep alma haline gelmesi büyük bir etki olmuştur. Protestanlığın genel karakterini biliyoruz ve kurtuluşun sadece iman ile olduğu düşüncesi bunlarda hakimdir arkadaşlar. Yani yine bireysel inanç, bireysel din ön plana çıkmıştır. Yani tipik olarak e, e, ameli imana dahil etmemişlerdir dersek tabiri caizse doğru olur. Bizim mürciye gibi düşünmüşlerdir diyebiliriz ya da veya e, bizim teolojimizde, yani İslam teolojisinde olan tartışmalar burada da olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Anglikanistler, Evangelistler, Metodistler neydi? Protestan kökenliydi. Bir diğeri Kongregasyonalistler. Bu da yine Anglikan kiliselerinden kopmuş Protestan bir mezheptir.
Tüm insanların rahipliği, din görevlilerini seçimle belirleme, bunların yine kendilerine ait özellikleri. Zaten Protestanların çoğu böyle düşünür. Yani Protestanlığın temel felsefesinde herkes Tanrı katında eşit olduğu için tüm insanlar yeri geldiğinde kilise hiyerarşisinde yer alabileceğini biraz önce söylemiştik. Ve din görevlilerinin seçimle belirlemesini de bu mantık ortaya çıkaracaktır. Eğer herkes rahip olabiliyorsa, herkes kilise hiyerarşisinde yer alabiliyorsa ne olacak? O zaman biz bu işi seçimle yapacağız diyeceğiz. Ve burada tekrardan hatırlatmakta fayda vardır. Metodistler, Anglikanistler, Evangelistler ve Kongregasyonalistler yine Protestan mezheplerindendir. Monofizitler ise özgün ve bağımsız kabul edilir. Bazı kaynaklarda Ortodoks oldukları da rivayet edilir. Böyle de değerlendirilebilir. Bazı kaynaklar böyle söyler. Velev ki sorularda Ortodoks olarak değerlendirilmişse arkadaşlar şaşırmayın. Bazı kaynaklarda Ortodoks olarak değerlendirilir. Şimdi bu şekilde geçelim arkadaşlar. Geldik buraya. İsa inancı konusunda David, Thomas ve Oscar'ın inancı ile uyuşmayan Hristiyan mezhebi aşağıdakilerden hangisidir? Vay. Şimdi David Katolikti. Thomas Ortodokstu ve Oscar Protestandı. Arkadaşlar, o Katolikler, Ortodokslar ve Protestanların hepsi de ne yaparlar? Teslis inancını kabul ederler. İsa'nın beşeri ve ilahi iki yönlü tabiatının olduğunu kabul ederler. Bu konuda hem fikirlerde sıkıntı yaşamazlar. Ama Hristiyanlıkta son zamanlarda ortaya bir çıkan bir mezhep vardır ki bu nedir? Tamamen bunlara karşıdır. Şimdi biz biraz önceki şıklarda Metodistleri gördük. Protestan bir mezhepti. Adventistler, e, bunlar da yine Protestan mezhep olarak tanımlanır birçoğu. Cizvitleri gördük. Katolik Kilisesi'nin en büyük cemaatiydi. Ee, Anglikanları gördük. Bunlar da Protestan mezhepti. İki şıkkımız kalıyor. Adventistler ve Üniteryanlar. Şimdi Adventistlere baktığımızda daha önce yedinci gün Adventizmi olarak konuştuğumuz bir dersimiz vardı. Adventizm İsa'nın tekrardan yeryüzüne gelip krallığını kuracağını ve bu felsefe üzerine, bu inanış üzerine dini e, fikrini geliştiren, dini e, teolojisini bu fikir üzerine kuran yaklaşımdır. Yedinci gün Adventizmi, Adventist e, cemaat olarak öne çıkan yedinci gün Adventizmi arkadaşlar, Amerikan Birleşik Devletleri'nde William Miller tarafından kurulmuştur. Yine Yehova Şahitleri ve Moğonculuk da tipik bir Adventist harekettir diyebiliriz. Dolayısıyla bunu da eleriz. Üniteryanlar cevap arkadaşlar. Neden? Çünkü Üniteryanlar Allah'ın bir olduğunu, insanın Tanrı olmadığını söylemiş, Michael Servetus tarafından kurulmuş bir mezheptir. Bunlar Engizisyon mahkemelerinde yargılanarak ne yapılmış? Ne, Engizisyon mahkemelerinde yargılandıktan sonra diri diri yakılmışlardır arkadaşlar. Evet, sloganımız bir soruda birçok şey arkadaşlar. Şimdi soruları bitirdik. Baktığımızda Hristiyan teolojisinde arkadaşlar şöyle bir tekrar yaparsak bir zihin atlası oluşturalım. Hristiyan teolojisinde ortaya ilk çıkan mezhep Katoliktir arkadaşlar. Katolikler. Bunlar Hristiyanlığın en büyük mezhebidir. Hristiyanlığın en büyük mezhebidir. En çok e, üyesi olan mezheptir. Ve bunlar Hristiyanlığın merkezine kendilerini koyan, kendi kiliseleri dışında otorite tanımayan, kurtuluşun ancak kendi kiliselerinde olduğunu düşünen ve burada yirmi bir Hristiyanlığın yirmi bir konsülünde kabul eden bir anlayışları var. Daha sonra Katolikler içinde arkadaşlar İsa'nın tabiatıyla ilgili ikon meselesi, yani e, kiliselerde, ibadethanelerde resim, heykel bulundurulur mu, bulundurulmaz mı? Bu tartışmalardan dolayı e, ilk e, konsillerdeki tartışmalardan dolayı Katoliklere tepki olarak ortaya çıkan Ortodokslar var. Yani Hristiyanlığın ikinci büyük merkezi, ikinci büyük mezhebi olarak. Arkadaşlar merkezi Roma demiştik ve merkezi İstanbul, Fener Rum Patrikhanesi demiştik. Şimdi burada Katolikler ve Ortodokslar arasında çok ciddi bir ayrım göremiyoruz. Yani bazı temel ayrımlar var. Asıl dananın kuyruğun koptuğu yer her ikisine tepkisel olarak ortaya çıkmış son yüzyıllarda, on altıncı yüzyıldan itibaren Protestanlık vardır ki asıl dananın kuyruğu burada kopuyor arkadaşlar, Protestanlık. Ve burada Protestanlık söylemleri yaygınlaştıkça Hristiyan dünyası renklenmeye başlıyor. Çünkü Protestanlık felsefesinde bireysel dindarlık anlayışı vardır. Bireysel dindar anlayışı, seçim, özgürlük, özgür düşünce olduğu zaman Protestanlıkta birçok farklı mezhep ortaya çıkmıştır. Biraz önce saydığımız mezheplerden mesela hatırlayınız. Mesela Baptistler demiştik değil mi? Baptistler. Ondan sonra Anglikanlar var. Ondan sonra Evangelistler, Evangelistler, Metodistler, Metodistler, nokta nokta bunu uzatabiliriz. Yani çeşitlenmenin ve Ö S Y M'nin üzerinde so, e, sıkça durduğu kesim daha çok bu olmuştur arkadaşlar. Bu kısmı önemsemiştir Ö S Y M. Evet sevgili arkadaşlar, bir soruda birçok şey sloganıyla üçüncü videomuzu tamamladık. Videoları hazırlamak biraz zaman aldığı için ve başka işlerimiz olduğu için her gün video atamıyoruz. Yetiştirebildiğimiz kadarıyla size yardımcı olmaya çalışacağım. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz.